Bir hacker gibi düşün, en temel siber güvenlik taktikleri. Bir hacker nasıl düşünür biliyor musun? Olay sadece bilgisayar değil, insanlar, sistemler, zayıflıklar. Ve bugün sana en temel ama en etkili dört hacker taktiğini göstereceğim. Hazırsan başlıyoruz. İlk taktik, phishing. Sahte bir giriş sayfası oluşturuyorsun. Instagram, Facebook ya da banka sitesi gibi. İnsanlar oraya e-posta ve şifrelerini yazıyor. Ama o bilgiler doğrudan sana geliyor. Çünkü sayfa gerçek değil, sadece gerçek gibi görünüyor. İkinci taktik, keylogger. Bu bir yazılım. Klavyeye basılan her tuşu kayıt altına alıyor. Yani biri bilgisayarını kullanırken şifre mi yazdı? Keylogger hepsini saklıyor. Hiçbir şey fark etmiyorlar. Ama her şey izleniyor. Üçüncü taktik, ortak Wi-Fi. Kafede ya da A V M'de ücretsiz internete bağlandığında biri seni izliyor olabilir. Ağ dinlenebiliyor, gönderdiğin veriler kopyalanabiliyor. Sadece bağlandığın için bilgilerinin başkasına gitmesi mümkün. Ve dördüncü taktik, brute force. Bu yöntemde yazılım otomatik olarak milyonlarca şifre dener. Eğer şifren U N iki üç dört J altı ya da password gibi ise kırılması sadece saniyeler sürer. Güçlü bir şifre ile güvenlik. İşte bir hacker gibi düşünmenin ilk adımları bunlar. Bu sadece başlangıç. Devamı gelecek, hem de çok daha derin konularla. O yüzden abone ol, çünkü burada sadece izlemeyeceksin, öğreneceksin.